Merhaba çocuklar, ben Benan öğretmen. Bu süreçte evlerimizde kalmaya devam ediyoruz. Sizler için somut olmayan kültürel miraslarımızdan ebru sanatı eşliğinde Anadolu masallarını anlatacağım. O halde evime buyurun. Kurt ile Kaplumbağa. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Ne sağa baktık ne sola. Demir çarık demir asa düştük yola. Var varının sürsürenin, baykuşu çoktur viranenin. Param yok pulum yok, el beni neyler? Dostu düşmanı aradım, bedavadan bir kayık kiraladım. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, akşama fincan böreği, sabaha bayram çöreği. Yesem yesem doymasam, yok yok kayıkçı, aman çabuk kayıkçı. Evde benim babam var, bir yaramaz kedim var. Kedim eti yerse, anam beni beklerse, vay başıma hay başıma, uzatmayalım kâmeti, koparmayalım kıyameti. Bir varmış bir yokmuş. Vakti zamanında bir kurt varmış. Bir gün ormanda gezerken yolda kaplumbağaya rastlamış. Kaplumbağaya bakıp bakıp gülmüş. Onunla alay etmiş. Sonra pençeleriyle kaplumbağaya vurmaya başlamış. Onu hırpalamış. Kaplumbağa aman dilemiş. Kurt, beni öldürme. Bir gün bir darlığa düşersin, benim de sana yardımım dokunabilir, demiş. Kurt gülerek, ha ha ha, senin gücün kuvvetin ne ki, senin bana ne yardımın dokunur, demiş. Ama kaplumbağayı da acıyıp onu öldürmekten vazgeçmiş. Aradan çok zaman geçmiş. Kaplumbağa bir gün ormanda gezerken bakmış ki kurt tuzağa düşmüş. Avcıların tuzağına düşen kurt ne etse de kendini kurtaramıyormuş. Kaplumbağa, "Kurt, ne oldu sana?" diye sormuş. Kurt ise, "Ah, hiç sorma kaplumbağa kardeş, beni tuzağa düşürdüler," demiş. Kaplumbağa, "Hiç korkma sen, seni şimdi kurtaracağım," dedikten sonra avcıların tuzağını çeke çeke ite ite gevşetip onu kurtarmış. Kurdu çıkarmanın gururuyla, "Kurt, hatırlar mısın? Zamanında benimle alay edip beni hırpalamıştın," demiş. Kurt ise, Evet kaplumbağa kardeş, meğer herkesin bir gücü, bir değeri varmış. Kıymetli olan bu değeri ihtiyaç olmadan önce de anlayabilmekmiş. Ben seni hor görmüştüm ama bak şu işe ki sen olmasaydın tuzakta kalırdım. Avcılar da gelip beni öldürürdü. Hayatımı kurtardın, hayatımı sana borçluyum, demiş. Kaplumbağa ve kurt o günden sonra iyi arkadaş olmuşlar, mutlu mesut yaşamışlar. Onlar dostluğun kıymetini bir musibet ile öğrenmişler, bize de bu masalı nasihat etmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın başına, diğeri dinleyenlerin başına, üçüncü elma ise kimseyi hor görmeyip kıymet bilenlerin başına.